Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlere harika bir yıldızname falı hazırladım. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa niyetim niyetiniz, niyetiniz de niyetim olsun. Kolektifin en yüksek hayrına, duru görü hislerim, öngörülerim. Bakalım siz yıldızname severleri neler bekliyor? E, niyetime dahil olmanız yeterli arkadaşlar. E, anlık enerji değişimi gösterebilir. E, bunun dahilinde kolektif bir fal, kişiye özel değil. Bunları da ayrıntılı belirttikten sonra hiç vakit kaybetmeden yıldızname falımıza başlıyoruz. Kişiye özel bakımlarda arkadaşlar ebced değerleri hesaplanılıyor. Ben kişiye özel bakmadığım için şu an genele kolektife niyet aldığım için sayfalardaki yorumlardan duru görü hislerimi ve öngörülerimi dahil ederek sizlere yorumlayacağım. Kendinize uyumlu olanları alın, olumsuzları da kabul etmeden evrene gönderin gitsin. Destekleriniz, beğenileriniz, kanala abone olarak verdiğiniz her beğeni, her yorum arkadaşlar ücretsizdir. Bunu da belirtmek isterim. Biz de bu işin ticareti yok. Gaybı Rabbimden başka kimse bilmez. Duru görü hislerimi ve öngörülerimi konuşturduğum için arkadaşlar E, yorumlarım olacak. E, bunun dahilinde böyle merak ettiğiniz, aklınıza takılan sorular olursa videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. E, zaten anlık olarak, mesaj olarak bana geliyor arkadaşlar. Şimdi e, dörtlü bir tarih var. E, bu dörtlü tarihi geriye de alabilirsiniz. Dört hafta öncesi, dört ay öncesi ya da dördüncü aydan e, itibaren de olabilir. Yaşadığınız bir sıkıntı bu zamana kadar sirayet etmiş. E, çözüm almaz bir duruma bu hal almış. E, yani e, o kadar çok çaba vermişsiniz, o kadar çok savaşmışsınız ki bu bir işle alakalı olabilir. E, gönül ilişkisi olabilir, hanedeki düzen olabilir, evlat arasındaki, gelin arasındaki, damat arasındaki problemler olabilir. Ben bunu böyle üzerinizde binen bir sıkıntı olarak hissettim. E, onu da öyle yorumlamak istiyorum. Ama tabii e, bu yükü hafiflemek, e, hafifletmek için çok çaba vermişsiniz. Fakat bir türlü e, netliğe kavuşturamadığınız e, bir hal almış. E, artık böyle bazı şeylerin netleşmesini istiyorsunuz, oturmasını istiyorsunuz. E, ama böyle netleşmedim, oturmadığımda sizde bir kaygı, telaşe, endişe enerjisinin çalıştığını e, bana fazlasıyla e, geçirdiniz arkadaşlar. E, ama şunu da belirtmek istiyorum. Her kaygı, her çaresizlik, her sorunların altından kalkamamak, e, bu bir bitiş, bu bir negatiflik değildir. E, her şeyin böyle doğru gideceği anlamına da gelmez. E, o yüzden böyle neyi problem ediyorsanız, neyi sıkıntı ediyorsanız çok fazla takılmayın. E, çünkü siz size sirayet eden bu sıkıntıların üzerinizde geçici olduğunu da unutmayın. E, hatta böyle iki bin yirmi dört yılı da sizin yılınız olacağını da belirtmek istiyorum. Çok güzel bir yıldız var. E, bu yıldız dahilinde yorumlamak gerekirse işinizde, ilişkinizde, genel nevde kendinizi eksik olarak hissediyorsanız, hangi sıkıntıları, hangi problemleri böyle kendinize dert, keder, elem ediyorsanız iki bin yirmi dört yılına girdiğiniz zaman bunların hepsinin böyle üzerinizden teker teker kalkacağını da sizlere müjdelemek isterim. Ee, ama çok fazla şu an huzursuz ve endişeli gördüm. Çok fazla mutsuz gördüm. Ee, bugün böyle e, yıldıznamemizi açarken e, siz değerli izleyenlerim, e, sanki böyle bir e, keyifsiz misiniz? Yani bir dinleyeyim de bakayım bana ne gibi mesajlar verecek, neler yorumlayacak e, düşüncesiyle de böyle bir videomu tıklamış olabilirsiniz. Tesadüfen de geldiyseniz arkadaşlar, e, buradaki mesaj yıldıznamemizde özellikle e, kaygılarınız, endişelerinizde çok haklısınız. Sıkıntılar, problemler gerçekten sizi çok fazla sıkmış, bunaltmış. Ama bunun altından kalkacağınızı inanın ki e, sizlere böyle belirtmek isterim. Çok net bir şekilde belirtmek isterim. Kalkamam Hanzade, işte e, maddi olarak sıfırdayım, manevi olarak huzurum yok, evliliğimde mutsuzum, eşimle alakalı problemler yaşıyorum, erkek arkadaşımla alakalı problemler yaşıyorum, e, nişanlımla problem yaşıyorum, ailesiyle yaşıyorum, iş yerinde büyük sıkıntılarım var dediğinizi duyar gibiyim. E, öncelikle burada bir, bir parantez açmak istiyorum. E, yapmanız gereken, ben size e, arkadaşlar hatta bu videonun altına yorumlara sabitleyeyim. Bazen böyle topluluğa falan paylaşıyorum. Görmüyorsunuz sanırım. Çünkü yorumlarda da belirtiyorsunuz. Abla işte videoda söylemiştin ama toplulukta göremiyorum diye. E, anlık böyle e, sürekli paylaşımlar olduğu için geride kalıyor olabilir arkadaşlar. Bazıları böyle hikaye bazında oluyor. E, yirmi dört saat böyle bir görünüyor. O yüzden böyle ulaşamadığınız durumlar olabilir. Normal. E, ben bunu böyle garantiye alabilmek için bu videonun altındaki yorumlar kısmına sabitleyeceğim. Aslında vefk de vereceğim. Vefkü topluluğa atmak zorundayım. Çünkü yorumlarda vefkü paylaşamıyorum. O vefki çıkarın. E, vefki yetiştirebilir miyim bilmiyorum. Bugün toplulukta paylaşmasam bile siz değerli izleyenlerim, yani e, en geç yarına kadar elinizde olacak bir vefk olacak. O vefki ekran görüntüsünü alın. E, kendinize özel böyle aslında muska şeklinde de yaparsanız, üzerinize taşırsanız da olur. Ama yok e, Hanzade ben o topa girmeyeyim diyorsanız böyle e, onu böyle güzel bir e, kare haline getirin. Laylon, laylon böyle streç filmleyin falan. E, üzerinize taşıyın arkadaşlar, ıslanmaması e, adına. Eğer böyle ısınırsa da tekrar e, topluluğa girip oradan e, screen yapıp e, çoğaltıp e, kullanabilirsiniz. E, çünkü böyle kişi özel e, olmayacağı için size bayağı bir faydası olacak. Üzerinizdeki aslında böyle muskadır, kötü enerjidir e, gibi etkiler yok arkadaşlar. Sizde bir korku enerjisi var. Bazı şeyleri başaramama, olmama, böyle bir panik, endişe, kaygı enerjisi var. Ben bu e, vereceğim duayla, vereceğim vekle bunu böyle üzerinizden bir nebze kaldırmasına e, sebep olacak. Yani e, hiçbir ücreti de yok. Yani alıp kopyalayıp yapabilirsiniz. E, bunu da belirteyim. Yani korkmayın yani böyle bazı e, verdiğim şeyleri kopyalamanızdan, e, ekranınızda bulunmasından falan korkmayın. E, yani benden çıktığı için hiçbir şekilde e, siz değerli izleyenlerim kopya değil, şey değil, e, gönül rahatlığıyla da kullanabilirsiniz. Size hiçbir zararı yok. Allah'ın duaları, Allah'ın sözleri e, hangimize iyi gelmez ki? Her yaranın ilacı e, aslında dualarımız, dualarımıza sığınmanız gerekiyor. Ara ara açıp okumanız gerekiyor. Çünkü burada şeydeki kelime, cümle diyor ki e, verdiğiniz bir sadaka yarım kalmış, yaptığınız ibadet yarım kalmış, verdiğiniz söz yarım kalmış. Hep böyle hiçbir şeyi tamamlayamamışsınız bu zamana kadar. Artık böyle bazı şeyleri tamamlamanız gerekiyor. Eğer vereceğiniz bir sadaka varsa tamamlayın, ibadetinizi tamamlayın, verdiğiniz sözü tutun arkadaşlar. Ya işte biraz böyle ya ben onları yapıyorum zaten deseniz unuttuğunuz bir yemininiz ve sözünüz var arkadaşlar, çiğnemişsiniz. Bu da böyle yapacağınız işlerin önüne e, geçiyor siz değerli izleyenlerim. Önceliğiniz bir kişi olmuş ama e, hayatınızda böyle üç, beş, dokuz, yedi rakamlarını özellikle uğurlu sayı olarak kullanan izleyenlerim varsa, üç rakamını özellikle tercih eden izleyenlerim varsa okulla alakalı böyle hep böyle bir önceliğiniz olmuş. Kendinizde yapamadığınız, yaşamadığınız evladınıza mı e, diretiyorsunuz, dayatıyorsunuz? Ama artık onun da böyle bir e, rahatlaması gerekiyor. Ya çok fazla sıkmadınız ya da böyle çok fazla sıktınız. E, okulla alakalı bazı problemler, sıkıntılar yaşadığınızı e, ama bunların da böyle çözümsüz olmayacağını e, belirtmek isterim. E, aldığınız bir e, haberle e, çok güzel bir yola çıkacaksınız. Güzel bir topluluk var, güzel kalabalık var, temiz bir kalabalık arkadaşlar. E, umarım hakkınızda hayırlısı olur. Gittiğiniz yerlerde mutlu, mesut, e, huzurlu bir şekilde e, o anın, o ambiyansın tadını çıkarırsınız.
Bazı bilinmezlikler var. Ee, çok karışık bugünkü falımız. Ee, yıldıznamemize bakınca siz değerli izleyenlerim, <coughs> çok affedersiniz, daha hala böyle bir düzelmedim. Düzelme aşamasına da bir türlü girmedim. İzmir'de malum havalar bir yağmur, bir soğuk, bir sıcak. Ee, o ambiyans böyle bir çarptı. Ee, ben böyle sayfalar açarken aslında çok fazla yorumlamadığım kelimeler oluyor. Bugün de böyle yani hep böyle bir olumsuzluk kelimesi var. Hep böyle soru işaretleri var kafanızda. Hep o soru işaretlerinizi kafanızda e, çözümlemeye çalışıyorsunuz. Uykusuz geceleriniz var, sorularınıza cevap bulamadığınız e, sorularınız var. Bazılarını böyle artık böyle bir köşeye yazmışsınız. Kafanızın bir köşesine o kadar çok böyle işlemişsiniz ki, o kadar çok böyle dikte etmişsiniz ki artık onlara böyle bir cevap bulmak e, durumu, cevap bulma e, süreci ne artık bir arkanıza almanız gerekiyor. Önümüzdeki haftalarda yaşayacağınız e, sağlıkla alakalı bir sıkıntı söz konusu. Haneden birinin bir sağlık haberi olabilir ya da bu e, bu hafta pazartesiden itibaren, bugün günlerden salı arkadaşlar ama e, pazartesiden itibaren sanki böyle bir e, sağlık sıkıntısıyla mı uğraşıyorsunuz? Sağlık e, eylemleriyle mi uğraşıyorsunuz bilmiyorum ama böyle yoğun bir e, haftada geçirebilirsiniz. Hareketli böyle, yani evde durmayı istemiyorsunuz. Evde e, evde hareket etmektense sanki böyle dışarılara attığınız, kendinizi böyle dışarılara attığınız bir süreçten geçiyorsunuz. Sürekli böyle okulla alakalı e, ve okuldan bir aileyle alakalı bir sıkıntınız olduğunu yıldıznamemiz bize belirtiyor. E, mühendis olarak e, olabilir. Ya da böyle bir şeyin e, tamiri, tedariği e, işiyle uğraşan birisi var mı? Sanki böyle ince ince elemiş, dokunmuş, emek vermiş bir iş var ortada. Bu iş emeğin karşılığını bulamamış. E, böyle bir mühendislik gerektiren bir e, iş olarak gözüküyor arkadaşlar. Yani e, belki yapılan işle bağlantılı olarak durum her neyse bilmiyorum. Çünkü kolektif arkadaşlar, kişiye özel olmadığı için e, şunu belirtmek istiyorum. E, yani böyle bir geniş açılımla anlatmak gerekirse e, bir yere bir iş yaptırıyor olabilirsiniz ya da birinin bir işini yapıyor olabilirsiniz. E, eğer yaptırıyorsanız birine parayla yaptırdığınız bir işse e, siz değerli izleyenlerim, beklentinizi karşılamayacak bir iş olacak. Eğer emektar olan sizseniz, bir iş sizin elinizdeyse e, O emeğin, o değerin karşılığını alamayacaksınız. Kıymet bilmeyen bir yere gidecek. E, çocuklarla alakalı problemler var. E, sürekli böyle özellikle e, bir, iki, üç böyle e, artık sana birinci şansı verdim, ikinci şansı verdim, üçüncü şansı verdim dedim. Dediğiniz evlatlarla alakalı böyle bir sıkıntınız var. E, zamanla karşı yarış, yarıştığınız, zamanla alakalı e, sorunlar, problemler, durumlar da böyle e, ekarte edeceğiniz bir süre gir-, sürece gireceksiniz. Hep onlar ne dedi, onlar ne der e, söylemleriyle bu zamana kadar ilerliyorsunuz. Ama şunu belirtmek istiyorum. Artık böyle e, onların ne demesine çok fazla takılmayın. Hayatınızda güzel bir şekilde sizinle olan, yanınızda olan, sizi üzmeyen kişilerle devam etmeniz gerekiyor. Bir e, rakam vereceğim arkadaşlar. Bu rakamla alakalı da çok ama çok net konuşmak gerekirse yedi rakamı var. Yüksek bir ihtimal arkadaşlar <clears throat> yedi ile alakalı e, güzel bir süreç yaşayacaksınız. Yani bu sıkıntıların hepsi geçecek. E, bu konuyla alakalı böyle yaşadığınız sıkıntı, problem, derdiniz her neyse yedili bir süreçte e, arkanıza alacaksınız. Bu videoyu izledikten yedi gün sonra olabilir, yedi saat sonra olabilir, yedi hafta, yedi ay. En geç arkadaşlar Temmuz ayında her şeyden kurtulmuş, e, arınmış bir şekilde e, yolunuza devam edeceksiniz. Çok güzel fırsatlarınız olmuş, çok güzel e, süreçlerden geçmişsiniz ama o fırsatların kimini değerlendirememişsiniz. Önünüze yalnız bir e, süreç daha e, gelecek, bir fırsat daha gelecek. Bu fırsatı tarih vermek gerekiyorum arkadaşlar. Yani e, tarihlere bir bakın. bir, iki, yedi rakamıyla çağ, çağrıştırdığınız an, dakika, zamanda e, fikirlerinizi, o elinize geçen fırsatı iyi değerlendirmeye gayret gösterin. Yani on iki olabilir, on yedi olabilir, yirmi yedi olabilir ya da bir, iki, yedisini ayın içinde bulunduğunuz hangi gün. Diyelim ki size teklif e, ayın birinde geldi. Ayın ikisini değerlendirebilirsiniz. yirmi yedisini değerlendirebilirsiniz. on ikisini değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. bir, iki, yedi rakamı e, sizlere böyle bir şifre olarak e, falımızda çıktı arkadaşlar. Bazı ders, bazı yaşadıklarınızdan ders almak e, ve onları o aldığınız derslerle yolunuza devam etmeniz gerekiyor. E, size kapanmış bir kapı var. Bu kapının açılmasını istiyorsunuz. Size kapanmış kapıyı kapatan kişi erkek. E, aslında iki erkek görüküyor hayatınızda böyle e, bazı e, kararları almanızda etkili kişi. E, biri böyle alnı hafif açık, e, genelde böyle bir, hani nasıl derler, ben çok fazla erkek e, söylemlerini, terimlerini yerine getiremem ama böyle hani ekose, kas, kaşe ceketler olur ya, normal klasik böyle giyilen bir ceket, gömlek, e, genelde böyle e, bakım olarak arkadaşlar salaş değil de düzgün, hani nacizane temiz, düzgün giyinmeye çalışan bir kişi var burada. Diğeri de genç, kumral tenlerde, e, subay tıraşı olmayı seviyor olabilir, kirli sakal bırakıyor olabilir ama enselerim, e, arka tarafları, yan tarafları böyle kısa, kısa saçı kullanan bir karakter. Ee, size kapıları kapatan bu. Yani size kapıları kapatmasın diye bu iki kişiden çok fazla, e, bu iki kişiyi çok önemsiyorsunuz, çok değer veriyorsunuz bu iki kişiyi. İyi, çok fazla e, yani değer verdiğiniz için korkuyor da olabilirsiniz. Kaybetmekten korktuğunuz olabilir. E, yüzünüze kapılarını kapatmasın diye. Ama e, iki erkek böyle hayatınızın biraz ortasında ve göbeğinde gözüküyor arkadaşlar. E, size müdahale eden, size sıkıntı yaratan üç kişi var. İkisi bayan, birisi, biri erkek olarak gözüküyor arkadaşlar. E, bayanın birinin eliyle ya da koluyla ya da bacakla bağlantılı, belle bağlantılı bir ağrısı, bir sızısı var sizlerle izleyenlerim. Ah, buraya bir bakalım. Burada da kaçıncı dakikadayız ekranımıza bir bakalım. on altı. Çok fazla zamanınızı alıyorum arkadaşlar. Bunun için de böyle bir affola, bazen on bazen yirmi dakikaya sığdırmaya çalışıyorum. Ee, birinin, bir hemşire gibi bir şey, yani sağlık kurumunda çalışan olabilir. Ee, ya da böyle biriyle bir hemşire gibi bir şey, hayatınıza böyle müdahale eden biriyle bir sıkıntı yaşamışsınız. Burada bir hemşire terimi var arkadaşlar ama yani böyle bakan, kollayan, e, aslında sağlığınızın iyi olması için çalışan, çaba veren bir meslek e, ismiyle geç, geçiyor ama bir hemşire olabilir ya da böyle e, didikte edilmesini istemediğiniz bir durum da olabilir. Yani bir sağlık görevlisiyle bir sıkıntı mı yaşadınız? Ee, böyle bir durum var. Sınıflandırmışsınız hayatınızdaki kişileri. Ee, artık böyle zaman zaten gelmiş. Siz de doğru olanı yapmışsınız siz değerli izleyenlerim. Çok güzel bir e, toplanma var bir telefon haberiyle beraber. Ee, özellikle böyle güzel geniş masalar, e, güzel sohbetlerin yapıldığı bir toplanma var. Canının bir parçasını uzak yollara gönderen var arkadaşlar. Sürekli böyle gözyaşı dökmüş, e, eşyasına sarılıyor olabilir.
Ona, onun söylemlerine, onun sesine sarılıyor olabilir. E, gözyaşı döken birisi de var yani canından bir parçasını e, arada böyle bir mesafeli bir süreç yaşayan izleyenimiz de mevcut arkadaşlar. Bir telefon haberi gelecek, birinin böyle bir sağlık haberiyle bağlantılı bir telefon haberi gelecek. Gelecek kişinin isminin içinde de e, F var, L var, E var, I, S, V harfleri, e, R harfi, O, Ö de olabilir arkadaşlar. E, artık böyle ofis işinde çalışan e, izleyenlerimin de e, iş değiştirme, işle alakalı böyle yükselme, terfi durumları da e, bir ile ikiye kalmış. on bir on bir yedi diyor. E, yediyi arkamıza aldığımıza göre arkadaşlar e, siz yine bir aralığa doğru bakın ama on birinci ayında böyle bir terfi haberiniz de e, gündemde olabilir siz değerli izleyenlerim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. E, çok güzel mesajlarınız geliyor bu arada ama okuyamıyorum. Ekran biraz uzak kalınca. E, saygı, selam, dua benden arkadaşlar. Tüm güzel dualarıma inanın ki beni izleyen herkesi katıyorum. İsminizi çok fazla bilmiyorum. Çünkü e, kullandığınız isimler size ait mi değil mi onu da bilmiyorum. Niyetim de sadece beni izleyen, yorum yapan, beğeni atan, e, kanalıma destekleyen herkesi Rabbim böyle sağlıkla, huzurla, mutlulukla, sevdikleriyle beraber güzel bir ömür yaşamaya nasip etsin. Ben yedi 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 ile mühürlüyorum. sekiz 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 ile de mühürlüyorum. Alıp kabul etmek size kalmış arkadaşlar. Hoşça kalın canlarım.